Yıl dokuz yüz seksen sekiz, Büyük Kiev Knezi Vladimir, Hristiyanlığı kabul etti ve tüm Rus topraklarını yeni dine geçmeye zorladı. Ancak bu karar, yüzyıllardır Slav halkına yol gösteren pagan rahipler, Volhvy tarafından kabul edilmedi. Onlar, Slav tanrıları Perun, Veles ve Mokosh'un yeryüzündeki son temsilcileriydi ve kehanetlerine göre tanrılar asla unutulmamalıydı. Kiev'de pagan tapınakları birer birer yıkılırken, Volhvy'nin en yaşlısı olan Dobromir, son müritleriyle birlikte kuzeydeki kutsal ormanlara çekildi. Volga Nehri'nin kıyısında Slav savaşçıları ve köylüleri topladı. Geceleri ateşler yakarak eski tanrılara adaklar sundular. Bir gece Dobromir bir kehanette bulundu. Eğer Perun'un yıldırımı bir kez daha gökyüzünü aydınlatmazsa, Slav halkı yüzyıllarca unutulmuşluğa mahkum olacak. Ancak bir gün eski inanç yeniden hatırlanacak ve tanrılar tekrar çağrılacak. Knez Vladimir, pagan direnişinin durmadığını duyunca ordusunu kutsal ormanlara gönderdi. Kiev askerleri, Volhvy'nin saklandığı tapınağa ulaştığında fırtına kopmaya başladı. Gök gürültüleri arasında bir yıldırım düştü ve tapınağı ateşe verdi. Volhvy'nin müritleri bu olayı bir işaret olarak gördüler. Tanrılar artık onlarla değildi. Dobromir ve son pagan rahipleri yakalandı ve halka ibret olması için idam edildi. Ancak ölümünden önce genç bir mürit onun son sözlerini fısıldadığını duydu. Zaman gelir, eski tanrılar yeniden hatırlanır. Yüzyıllar geçti. Volhvy unutuldu. Ancak modern dünyada bile bazı Slav halkları eski gelenekleri hala yaşatıyor. Acaba kehanet gerçekleşiyor mu?